Efendim Üniversite Yolunda programı ikinci bölümüyle devam ediyor. İkinci bölümde konuğum başkentten Lokman Hekim Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Bülent Gümüşel, canlı yayın konuğum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Hocam çok genç bir üniversiteden bahsediyoruz ama aslında kökleri de daha geçmişe dayanıyor.
Evet.
Dolayısıyla hem sizden vakıf yapısını hem kuruluşu biraz anlatabilir misiniz rica etsem?
Tabii ki. Ee, müsaade ederseniz önce e, on dokuz Mayıs'ımızı kutlayalım.
Estağfurullah, buyurun. Lütfen.
Bizim coşkulu e, Atatürk'ü anma ve anlama, aynı zamanda da e, Gençlik ve Spor Bayramımız. Esasında da Türkiye Cumhuriyetimizin bence kuruluş günü e, on dokuz Mayıs günü. E, tüm e, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki vatandaşlarımızın e, bir kez daha bayramını coşkuyla kutluyorum.
Teşekkür ederim.
E, bu e, güzel vatan içerisinde bizlerin yaşamasını sağlayan da başta Atatürk ve e, şehitlerimiz ve gazilerimize de bir kez daha Allah'tan rahmet ve e, başımızın tacı olduklarını söyleyelim.
Sağ olun.
E, Lokman Hekim Üniversitesi esasında adı e, gerçekten hepimizin e, sırtında çok büyük bir ad olan Lokman Hekim'den, yani şifa dağıtan e, bir kişi ve e, e, esasında baktığınız zaman tarihsel bir kişilikten geliyor. E, Lokman Hekim Üniversitesi de e, iki bin on yedi yılında e, kurulan bir üniversite. iki bin on sekiz yılında e, ilk öğrencilerimizi aldık. E, çok kısa bir süre içerisinde çok önemli yollar kat etti Lokman Hekim Üniversitesi. E, bunu yaparken esasında baktığınız zaman, e, biraz öncesinde işaret ettiğiniz zaman bizim e, esasında e, buzdağının e, alt tarafı, yani Lokman Hekim Sağlık Grubumuzun e, büyük gücüyle bu kadar e, kısa bir süre içerisinde yol aldık.
Kökler değil mi?
Lokman Hekim Sağlık Grubu esasında Ankara e, temelli bir sağlık grubu. Bu, bu sene yirmi beşinci senesini kutlayan e, bir sağlık grubu ve onun bir üniversitesi olmaktan dolayı da Lokman Hekim Üniversitesi olarak biz gurur duyuyoruz. E, baktığınız zaman biz e, ilk e, kuruluş günlerinde e, dedik ki biz tematik bir üniversite olacağız e, ve e, adı da üzerinde Lokman Hekim olacağız ve sağlık e, grubumuz arkamızda. Biz sağlık tematik bir üniversiteyiz. Öğrenci odaklı sağlık bir tematik üniversite olarak yolumuza çıktık. E, çok şükür ki bu sene e, dördüncü senemi, daha doğrusu dördüncü dönem öğrencilerimizi alacağız. E, gururluyuz e, çünkü e, bu dönem içerisinde yüzde doksan yedinin üzerinde doluluklarla e, üniversitemiz hep devam etti. E, İnşallah bu dönemde de e, bu fakültelerimiz, biraz sonra sizlere arz edeceğim fakültelerimiz ve yeni ilave edeceğimiz bölümlerimizle birlikte yine aynı başarıyı Lokman Hekim Üniversitesi olarak e, e, sevgili öğrencilerimizin bizleri tercih etmesiyle birlikte yaşayacağız.
Yaşayacaksınız. Hocam sizin de söylediğiniz gibi sağlık alanında tematik bir üniversiteden bahsediyoruz. Dolayısıyla biraz üniversitedeki birimlerden, akademik birimlerden söz edelim mi?
Tabii ki. Ee, biz beş tane fakülteye sahip, bir tane de Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'na sahip esasında bir e, tematik bir üniversite olarak beş tane fakültemizin altında e, bugün itibariyle on tane bölümümüz olan bir yapıydı. Yani tıp fakültemiz, diş hekimliği, eczacı fakültesi, e, sağlık bilimleri fakültemizin altında hemşirelik, ebelik ki e, bu konuda Türkiye'de bayraktarlığını yaptığımız bir bölüm ebelik. E, aynı zamanda beslenme ve diyetetik ve fizyoterapi rehabilitasyon bölümü ve e, sağlıkla her zaman e, yan yana olmasını düşündüğümüz Spor Bilimleri Fakültesi. Spor Bilimleri Fakültesi'nde de e, antrenörlük bölümü, e, rekreasyon bölümü ve e, spor yönetimiyle ilgili esasında kurulmuş e, bir e, üniversite. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulumuz ki esasında gurur duyduğumuz, orası da yüzde yüz dolulukla devam ettiğimiz e, Meslek Yüksekokulumuzda on tane programımız vardı. Bu sene e, yapımıza e, Eczacılık Fakültemizin İngilizce bölümünü dahil ettik. Aynı zamanda yine e, Sağlık Bilimleri Fakültesi'nde ergoterapi tarafı ki çok önemsiyoruz, oturduğumuz yerlerde dahil olmak üzere e, özellikle odyoloji e, ve e, dil ve konuşma bozuklukları ile ilgili bölümleri ilave ettik ve Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulumuza da e, optisyenlik e, programımızı ilave ettik. Tıp Fakültemizin İngilizce bölümünün açılması için de e, YÖK'e başvurumuzu yaptık. Umarım en kısa süre içerisinde e, Tıp Fakültemizin İngilizce ve Eczacı Fakültemizin de İngilizce bölümlerinin açılması ile birlikte bu yapı biraz önce size söylediğim e, on beş daha doğrusu on tane bölümü olan yapıyı on beşe çıkartıyoruz. on tane olan e, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulumuzda programlarla da on bire çıkartmış oluyoruz bu sene.
Yani bu sene için tercih yapacak adayların aslında daha fazla seçeneği olacak üniversiteniz için.
E, çok doğru. E, esasında e, özellikle e, biraz önce söylediğim Eczacılık İngilizce bölümü ve e, Tıp Fakültesi İngilizce bölümlerinde inşallah onun da en kısa sürede olumlu haberini alırsak bizim e, hedefimiz buralarda daha kısıtlı Türkiye'den öğrenci almak ama özellikle de uluslararasılaşma noktasında da bu fakültelerimizden e, bu sene itibariyle çok daha fazla yararlanmayı düşünüyoruz.
Evet. Hocam peki akademik kadroya bakalım mı biraz?
Ee, şöyle, e, bundan çok büyük gurur duyuyoruz. Genç ve dinamik bir akademik kadroya e, sahip Lokman Hekim Üniversitesi. E, özellikle de e, üniversitenin kuruluşundan itibaren e, stratejimiz bu oldu. E, ben de tabii ki e, bir emekli e, öğretim üyesiyim ama şunu net olarak söyleyelim. Çok daha güçlü e, bir e, üniversite akademik yapısını kurmak için e, Lokman Hekim Üniversitesi e, çıtayı yüksekte tutarak akademisyenlerini almaya e, başladı. İlk sene esasında YÖK'ün e, Vakıf Üniversiteleri raporunda Türkiye'de e, öğrencisi başına düşen öğretim üyesiyle Türkiye'de birinciydi. Tabii ki öğrenci sayımızın e, artmasıyla birlikte bugün e, Türkiye'deki vakıf üniversiteleri arasında ilk on sırada e, Lokman Hekim Üniversitesi'nin öğretim üyesi sayısı. Bu e, bizim için gerçekten onurdur. E, özellikle de e, buradaki e, almak istediğimiz veya e, Lokman Hekim Üniversitesi'nde e, akademisyenlik yapan arkadaşlarımızın, hocalarımızın, büyüklerimizin mutlaka e, akademik yapılarının çok güçlü olmasını Aynı zamanda da eğitim ile ilgili de büyük tecrübelerin olmasını bekleyerek yapımızı kurduk. Bu konuda da hakikaten e, yeni kurulan bir üniversite olarak çıtayı çok yüksekte tutarak akademisyenlerimizi aldığımızı düşünüyoruz.
Peki hocam, sağlık alanında olunca biraz evvel uğurladığımız sevgili hocamızla da konuştuk. Uygulama bilimi çok çok önemli.
Evet.
Dolayısıyla sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Uygulama için çok zorlayıcı şartlar var.
Evet.
Üniversitenizde bu süreci nasıl yönetiyorsunuz?
Ee, esasında e, bizim şöyle bir e, avantajımız esasında ilk başta konuşmama dayanarak müsaadenizle bunu yöneteyim.
Evet, estağfurullah lütfen.
Biz Lokman Hekim Üniversitesi e, bu kadar e, kısa bir yıl içerisinde, yani üç senelik bir, üç buçuk senelik bir yıl içerisinde kendi üniversite hastanesini de e, kurarak e, veya Sağlık Bakanlığı'ndan onaylatarak hayatına devam ettirdi. Aynı zamanda e, kendisine bağlı diğer e, hastanelerle birlikte esasında e, dört yüz yataklı bir e, sağlık kompleksine de sahip bir e, üniversite e, olarak diyelim. E, uygulamalı eğitimlerimizi aşağı yukarı geçen seneden beri gönüllülük esasına dayanan bir hibrit eğitimle yaptık. Bunu çok önemsiyoruz. Çünkü biz e, sağlık tematik bir üniversite olarak uygulamalı eğitim yapıyoruz. Laboratuvarlarda uygulamalı eğitim yapıyoruz. Hastanelerde uygulamalı eğitim yapıyoruz. Bunu asla ve kata durdurmamamız gerekiyordu ve üniversite olarak bu kararın hep arkasında durduk. Ama öğrencilerimizi de şöyle diyerek durduk. Siz bunu isteyeceksiniz bizden, biz bunu yapacağız. Çünkü e, özellikle de söylemeye çalıştığımız şey tabii ki sağlık. Sağlıkta da e, onların sağlığını korurken de aynı zamanda eğitimlerinde ihmal etmemiz gerekiyor. İşte Lokman Hekim Üniversitesi'nin belki de en önemli avantajı pek çok e, kurumda stajla ilgili, uygulamalarla ilgili eğitim yerleri bulamazken Lokman Hekim Üniversitesi kendi hastanelerinde bu uygulamalı eğitimlerini öğrencilerine sundu. Hatta e, çok gurur duyuyoruz. E, hastanelerimizde geçen sene mezun olan, iki yıllık mezun olanlar ki geçen sene ilk mezunlarımızı verdik. Bu sene ikinci mezunlarımızı meslek yüksekokulumuzdan vereceğiz. Karşımızda onları gördüğümüz zaman biz onlardan çok daha gurur duyuyoruz. E, bu pandemi döneminde o e, savaş döneminden geçip şu anda e, savaş alanına giren e, kardeşlerimiz, öğrencilerimiz, göz bebeklerimiz şimdi orada hizmet ediyor. E, İnşallah bu şekilde de e, üniversitemizin öğrencilerine sağladığı uygulamalı eğitimle diğer üniversitelerden çok daha farklı bir noktaya gelecek.
Yeri gelmişken belirtelim, bütün sağlık çalışanlarına gerçekten büyük bir evet. minnet borcumuz var bu süreçte.
Eğer bugün buradaysak onların sayesinde hepsine bir kez daha çok çok teşekkür ederim.
Çok, evet, gerçekten çok önemli.
Sağ olun.
Hocam e, başkentte yer alıyor. <clears throat> Çok özür diliyorum.
Sağ olun.
E, kamp, üniversiteniz başkentte yer alıyor e, ve Ankara'da olmayan öğrenciler için biraz gözlerinde canlandırmalarını sağlayabilir misiniz?
Tabii.
Ne tür imkanlarınız var?
E, Lokman Hekim Üniversitesi e, şu anda e, şehir üniversitesi olarak e, Ankara'nın merkezinde, Söğütözü'nde bulunuyor. E, yaklaşık otuz bin metrekarelik bir alandayız. E, burası bizim sadece eğitim yerimiz ama diğer hastanelerimizi, üniversite hastanelerimizi saymıyorum.
E, dolayısıyla da e, Ankara'nın tam merkezinde e, metrosu, e, otobüsü ve dolmuşuyla çok e, net olarak e, her taraftan ulaşımın olduğu bir e, odak noktasındayız. Yine keza hastanelerimize de çok hızlı bir şekilde iletişim noktasında ve biraz önce de işaret ettiğiniz zaman e, Türkiye Cumhuriyeti'nin başkentindeyiz. E, uçakla olsun, trenle olsun, otobüsle olsun çok kolay olan e, ve özellikle uluslararası öğrencilerimiz için e, bir uçakla e, rahatlıkla gelebileceği bir mesafede e, bir e, şehir tematik üniversitesiyiz.
Ulaşım kolay değil mi? Her türlü.
Tabii ki bu böyle kalmayacak. E, bu sene içerisinde e, tabii ki e, üniversitemizin kampüsüyle ilgili yaklaşık olarak yüz on yedi dönümlük bir e, arazi üniversitemize tahsis edildi. Bununla ilgili kampüsleşmeyle ilgili e, çalışmalar ki üniversite hastanesinin de orada olmasıyla ilgili de çalışmalarımız da e, belli bir noktaya geldi. Birkaç sene içerisinde hem üniversitenin şehir tarafında hem de bu kampüslü hayatı birlikte çok daha geniş altyapısıyla olan, e, özellikle de e, şunu e, hep söylüyoruz. E, bir üniversite e, e, Türkiye'nin ve dünyanın geleceğini değiştirir. Biz bu felsefeyi hep güttük. E, çünkü üniversitelerin yaptıkları e, vatandaşa dokunur, o da topluma dokunur. Dolayısıyla da bu e, tarzdaki bir kampüste de özellikle araştırma geliştirme noktasında da e, hedefleyen bir üniversite e, yapmaya çalışıyoruz. Yani sadece eğitim değil, aynı zamanda araştırma geliştirme noktasında da özellikle de ilaç konusunda, tıbbi cihaz konusunda, tıbbi malzeme konusunda önder, lider bir üniversite kurmayı hedefliyoruz. Onun için de bu kampüsü de çok önemsiyoruz.
Burada yine son konuşmanızın son kısmında belirttiğiniz şeyle ilgili bir şey sormak istiyorum. Eğitimin kalitesinin çok farklı boyutu var. Çok kalem var onun altında.
Evet.
Siz üniversitenizin başındaki isim olarak e, bu planlamayı e, nasıl yapıyorsunuz? Buraya nasıl bakıyorsunuz eğitim kalitesi konusuna?
Şöyle, e, e, eğitim e, dediğiniz şey öyle e, riske atılıp da herkesin e, verebileceği bir şey değil. İlk girişinden itibaren son noktaya kadar planlanıp, hareket edilip uygulanması gereken bir şey. Dolayısıyla Lokman Hekim Üniversitesi sağlık tematik bir üniversite olarak e, e, Yüksek Öğretim Kurumu'nun programlarla ilgili, bölümlerle ilgili çekirdek eğitim programını ilk gününden beri e, eğitim müfredatına e, koydu. Dolayısıyla da bu çekirdek eğitim programlarının etrafında e, e, odaklanmış, biraz daha öğrenciyi farklılaştıran, Lokman Hekim felsefesiyle farklılaştıran genişletilmiş eğitim programında uyguladı ve bunu da elektronik ortama geçirdi. Dolayısıyla da bir öğrencimiz e, birinci sınıftan itibaren e, bir derse girdiği zaman o dersten ne öğrenmesi gerektiğini maddeler halinde öğrenir, e, ders notlarını alır ve buna bağlı olarak da o bölgeden e, soru gelerek eğitilmesini, teorik eğitimlerinin e, planlanmış bir şekilde uygulamasını sağlar. Ana hedefimiz, biz hep şunu söylüyoruz, e, Lisans düzeyindeki ilk mezunlarımızı verdiğimiz ilk gün biz üniversitemizin de akreditasyonu içinde, programlarımızın akreditasyonu içinde başvuracak şekilde kendimizi planladık. Özetle eğitim şaka tarafı olan bir şey değil. Yani eğitim hele sağlık alanında, dolayısıyla da bizim ilk yatırım yaptığımız, ilk önemsediğimiz şey bu oldu üniversitemizde.
Hele sağlık alanındaki saat değil mi hocam?
Ahmet de girse derse, Mehmet de derse girse o dersin nasıl verileceğini ilk günden beri planlayarak hareket eden bir üniversite kurduk. Bunda da çok önemli yollar kat ettiğimizi düşünüyoruz ama bu bir e, e, uzun erimli bir koşu. Dolayısıyla da her seferinde kendinizi çek etmeniz gereken bir koşu. Dolayısıyla da üniversitemiz bu konuda e, e, değerli hocalarımızın ki hayatını e, bu konuda çekirdek eğitim programları, akreditasyona vakfetmiş hocalarımızın sayesinde hakikaten üç yıl içerisinde e, farklı bir noktaya getirdik.
Peki hocam, eğitimin bir başka boyutu var üniversiteler için, uluslararasılaşma süreci. Siz buraya nasıl bakıyorsunuz?
E, estağfurullah.
Bunu hem özür dilerim, hem gönderdiğiniz öğrenciler açısından soruyorum, hem de yabancı ülkelerden ülkemize gelen öğrencilerin üniversitenize ve hatta ülkemize adaptasyon açısından.
Doğru. E, ikinci kısımdan başlayalım.
Lütfen.
Lokman Hekim Üniversitesi Erasmus Plus Charter'ına ilk seneden itibaren katılan bir üniversite. Bundan da gurur duyuyoruz. Sadece öğrencilerimizin eğitimleri için değil, aynı zamanda stajları için, aynı zamanda akademik ve idari personelimizde hareketliliği konusunda Erasmus hareketliliğinden üniversitemiz yararlanıyor. Dolayısıyla da ilk hedefimiz dedik ki bizim uluslararasılaşma noktasında Erasmus kozumuzu kullanmamız gerekiyor. Bunu kullandık. Uluslararasılaşma noktasında da e, şu anda üniversitemizde e, yirmi farklı ülkeden e, yaklaşık olarak yüz yirmi civarında e, e, öğrencimiz var. Daha son derece kısıtlı bir e, uluslararası öğrenci e, potansiyeli. Ama şunu hedefliyoruz. Biz üniversitemize e, aldığımız e, e, uluslararası öğrencilerimizin de kalıcı olarak üniversitemize bağlı e, kalıcı olarak e, devam etmesini isteyen bir üniversiteyiz. Dolayısıyla da E, hani e, inceleyip sık dokuduğumuz tarzdaki bir uluslararası öğrenci e, e, seçme e, modelimiz var. Dolayısıyla da bu noktada da Lokman Hekim Üniversitesi e, birkaç sene içerisinde uluslararasılaşma noktada da diğer üniversitelere de biraz örnek olur tarzda e, genişleme gösteriyor. Daha kısıtlı, daha e, adımlarını e, dikkatlice atan, e, çünkü gelen öğrencilerin e, başarısız olması o üniversitenin de e, bir şekilde başarısını aşağıya çekecektir.
Sağlam atan, değil mi?
Eğer bizim sistemimizi, matematiğimizi, biyolojimizi, fiziğimizi iyi bilen öğrencilerimizi doğru bir şekilde seçebilirsek üniversitemize, o zaman da hem onların oradaki başarılarını arttıracağız hem de üniversitemizin başarısını arttıracağımızı düşünüyoruz.
E, sağlık alanında tematik bir üniversiteden bahsedince e, kişisel olarak şunu da merak ediyorum. Özel desteğe ihtiyacı olan öğrencilerin e, hem dokümanlara ulaşması konusunda hem okuldaki ulaşım konusunda nasıl desteklendiğini, nasıl planlıyorsunuz bu süreci?
Ee, üniversitemizde e, yine ilk yıllarda kurduğumuz Engelsiz Lokman Hekim Üniversite birimi var. Ee, biraz sonra üniversitemizde e, bir gazi kardeşimizin, Türkiye Cumhuriyeti gazi kardeşimizin e, Everest'e çıkma hikayesini göstereceğimiz şekilde hem kendi öğrencilerimizden hem de dışarıdaki e, engelli kardeşlerimizden oluşan bir Engelsiz Lokman Hekim Üniversite birimimiz var. Bu birim e, üniversitemizin herkesin erişebileceği noktasındaki pek çok hamleyi yaptı. Bu sene Yükseköğretim Kurumu'nun e, hakikaten önemsediğimiz e, engelsiz üniversite bayraklarına da başvurduk. Alamadık ama e, şunu netlikle söyleyeyim. Bu bizim ana hedefimiz. E, Lokman Hekim Üniversitesi'ndeki e, her engelsiz birey aynı zamanda e, engelli birey gibi e, ve ikisi birlikte el ele kol kola tüm üniversitenin her imkandan yararlanacak bir noktaya getirmeye çalışıyoruz. Çok önemli adımlar atıldı. E, e, gerek kütüphane kısmında, gerek giriş kısmında, gerek e, e, asansörler ve hastaneler kısmında. Ama bunlar bizim için yeterli değil. Çünkü diyorum ya, biz sağlık tematik bir üniversiteyiz. Evet. E, özellikle de bu noktada e, şunu e, hedefliyoruz. E, e, geçenlerde e, Aile Bakanlığı ile yaptığımız e, bir protokolde de e, özellikle yaşlı bakım evlerinde e, engellileri olan hizmetler noktasında da Lokman Hekim Üniversitesi'nin e, öne çıkan bir adını e, ortaya koymak istiyoruz. Aynı zamanda da yine spor alanındaki e, e, rekreasyon ile birlikte de e, engelliler için de e, bir şekilde onların erişimine, ulaşımıyla ilgili programları da oluşturmaya başladık. E, İnşallah ana hedefimiz, e, diyorum ya, engelsiz ve engelli hiç fark etmez. Bunların hepsinin aynı şeylere ulaşabileceğini sağlayan bir üniversite ortamı oluşturmak.
Ulaşabilmesi değil mi? Çok önemli. E, hocam peki sizce bu pandemi süreci özellikle üniversite eğitimini nasıl etkileyecek?
E, yani bu da e, üniversitenin bir yöneticisi olarak gerçekten e, zorlandığımızı e, bilmenizi isterim. Sadece ben değil, tüm üniversitelerin e, yöneticilerinin zorlandığını düşünüyorum. Çünkü e, hiçbirimizin yaşamadığı bir dönemden geçtik. E, fakat e, şöyle e, olaya bakalım. Yükseköğretim Kurumu esasında ilk etaptan itibaren e, üniversitelerini e, serbest bıraktı bu konuda. E, bence de doğru yaptı. E, dedi ki uzaktan eğitim yapabilirsiniz. Biz de Lokman Hekim Üniversitesi olarak e, pandeminin e, ilk e, duyurulduğundan itibaren, yani Mart'ın ikinci haftasından itibaren, üçüncü haftasından itibaren uzaktan eğitime geçtik. Ama uzaktan eğitim bizim için yeterli değildi. Uzaktan eğitimin mutlaka biraz önce de işaret ettiğimiz gibi uygulamalı eğitimle de perçinlenmesi gerekiyordu. Bunu da yaparken sağlık tematik bir üniversite olarak gerekli tedbirleri alarak yapmamız gerekiyordu.
E, bu noktada Lokman Hekim Üniversitesi Türk Standartları Enstitüsü'nün e, Covid'siz üniversite veya Covid güvenli üniversite belgesini de aldı. Ve öğrencilerimize dedik ki gelin gönüllülük esasına göre laboratuvarlarınızı, uygulamalarınızı, eğitimlerinizi yapın dedik. Aynı zamanda da yine e, İl Sağlık Müdürlüğümüzle birlikte e, son sınıftaki öğrencilerimizin staj imkanlarının da e, organize edilmesiyle birlikte onların hem teorik eğitimlerde hem de uygulamalı eğitimlerde e, eksiksiz kalmamasına çalıştık. Ama bu e, içinize siniyor mu derseniz yüzde yüz sinmiyor. E, onun için inşallah e, bugün de bir açıklama da oldu biliyorsunuz Yükseköğretim Kurumu e, Başkanımız tarafından. E, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim döneminde artık tüm üniversitelerin e, yüz yüze eğitime geçmesi gerekiyor. Özellikle de bizim gibi e, sağlık tematik bir üniversitelerde e, biz şu ana kadar yüzümüzün akıyla bu duruma kadar getirdik üniversitemizi ama gönlümüz tabii ki öğrencilerimizin olduğu e, e, hem üniversite hem de hastanelerimizin e, olduğu bir ortamı en kısa sürede tekrar kavuşabilmek.
Sağlık alanında. Peki hocam, bu süreci kolay atlatabilmek adına izin verirseniz sizin alanınızla ilgili de önemli bir şey sor, önemli bir bilgi edineceğimizi düşünüyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Çünkü farmakoloji alanına yıllarını vermiş birinden söz ediyoruz.
Eksik olmayın.
E, sizce bu aşı süreciyle ilgili sevgili seyircilerimize de söylemek istediğiniz bir şey olur mu? Bunu çok önemsiyorum.
Tabii ki. Ee, yani e, şunu net artık biliyoruz. Eskiden de bunu biliyorduk ama özellikle de e, Covid aşılarıyla birlikte biliyoruz. E, aşı olduğunuz zaman hastaneye yatışınızı veya bu hastalığı e, sıkıntılı geçirmenizi, ağır geçirmenizi ve ölümünüzü engelliyorsunuz. Dolayısıyla da e, e, hızlı bir şekilde tüm vatandaşlarımızın e, bu e, o e, zamanı geldiği zaman e, aşılanması ve aman e, baba sen aşı olma, anne sen aşı olma, aman aşının bir takım yan tesirleri olanlara itibar etmemelerini ve çok acil olarak hayatları için ve özellikle de vatanları için e, aşıların olması gerekiyor.
Çok elzem. Aşılanmayı.
Eğer biz ne kadar hızlı bir şekilde e, toplumumuzu aşılarsak o kadar hızlı bir şekilde hayata döneceğiz. Bunun örneklerini e, çevremizdeki ülkelerde görmeye başladık.
Evet. Evet.
E, okyanus ötesindeki ülkede, Amerika'da görmeye başladık. Dolayısıyla da Türkiye Cumhuriyeti çok hızlı bir şekilde tüm aşılama programını yapması lazımdır. Bu bir artık e, bir savaşta olduğumuzu herkesin idrak ederek vatandaşlık borcu olduğunu bilerek hareket etmesi gerekiyor.
Evet. Peki hocam, son bir dakika aday öğrencilerimize tavsiyelerinizi toparlarsak.
E, şöyle, e, benim gibi hayatını sağlığa adamış birisi olarak e, bir kere ideallerinin e, peşinde koşması lazım. Yani isteklerinin peşinde koşması lazım. Ben sağlıkçı olacağım, ben tıp doktoru olacağım, diş hekimi, eczacı, hemşire, ebe olacağım diyorsa bu yollara girmesi gerekiyor.
Adanmışlık değil mi?
Adanmışlık.
Evet.
Yoksa e, bizim gibi hayatını yedi yirmi dört e, sağlığa adamış kişiler için ya ben bunu da şöyle yapayım deme lüksümüz yok. Dolayısıyla da e, hayatında sağlıkla ilgili bir adanmışlık yaratacaksa E, biz e, bu noktada Lokman Hekim Üniversitesi'nin de tercihler arasında olmasını e, düşünüyoruz. E, bir son şey söyleyeyim.
Lütfen.
Özellikle de e, çok gururlandığımız bir e, daha durum var. Lokman Hekim Üniversitesi çok küçük, e, daha doğrusu üç üç buçuk yıllık bir e, ömür içerisinde aynı zamanda üniversitemizin tıp fakültesi tıpta uzmanlık e, yetkisi de e, aldı.
Ah ne kadar güzel.
E, şu anda beş tane programında da tıpta uzmanlık eğitimi yaptırıyor. Dolayısıyla da baktığınız zaman hem tıptaki lisans eğitimi hem de uzmanlık eğitimi noktasında da öğrencilerimizi e, Lokman Hekim Üniversitesi'ne bekliyoruz.
Bekliyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olunuz efendim.
Sağ olun, var olun.
Efendim bu haftaki programımızın sonuna geldik. Programımızın ikinci bölümünde Lokman Hekim Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Bülent Gümüşel'i ağırladık. Haftaya çarşamba saatler on yedi otuzu gösterdiğinde biz yine burada olmayı umuyoruz. O zamana kadar sağlıkla kalın, hoşça kalın.